Bu oyunu yayında oynamak büyük bir hataydı. Oğlum şu blur'a bak, o ne ya? O çok kötü duruyor. Neyse. Ben F S R'ı sevmedim bu arada ya. Şöyle yapıp sonra bunu açsak oyun daha da mı piksel olur bilmiyorum. Oyun çöktü. Niye çöktü bu oyun şimdi? İnşallah çökmez, inşallah çökmez, inşallah çökmez. Gene çöktü. Amına koyayım, gene çöktü. Tamam tamam. Her şeyi en başa alalım. Günlerden hangi gün attım lan ben bunu? Ha. Ha. Pazar günü şöyle bir gönderi paylaştım. Biliyorsunuz ki üç Nisan'da The Last of Us Part iki P C'ye geliyor. Ben de o yüzden The Last of Us Part birin videosunu çekmek istiyorum. Ve bunu yayında yapacağım. Ama işler beklenildiği gibi gitmedi. Her şey hazırdı. Sesi iyi mi şu an? Fakat hesaba katmadığım bir şey vardı. The Last of Us birin ne kadar rezil bir P C portuna sahip olduğu. Oyunun gölgelendiricilerinin daha üçte birinin bitmesi için tam on sekiz dakika bekledik. on sekiz. Neyse hacı, ben giriyorum oyuna. Sokarım gölgelendiricilere. Ama böyle giderse yayını hiç yapamayacağımı düşündüğüm için oyuna başladım. Ha, hangisi olsun? İşte olaylar bundan sonra başlıyor. Oğlum bir ayar değiştiriyorum, oyun çöküyor. Böyle bir şey olabilir mi? Öncelikle oyunda anlam veremediğim bir piksellik ve blurluk vardı. Oğlum şu blur'a bak, o ne ya? O çok kötü duruyor. Neyse. Ve ne yaptıysam düzelmedi. Devamını getirmeyeceğim. D L S S kapatıp F S R deneyeyim dedim. Ve şöyle yapıp sonra bunu açsak oyun daha da mı piksel olur bilmiyorum. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Grafik ayarını değiştirince oyun çöktü. Fakat F S R... Ben F S R'ı sevmedim bu arada ya. Rezaletti. Oyundaki piksellik yetmiyormuş gibi F S R oyunu daha da piksel yapmıştı ve görüntü çamur gibiydi. O yüzden tekrar D L S S aldım ve tahmin edin ne oldu? İnşallah çökmez, inşallah çökmez, inşallah çökmez. Gene çöktü. Amına koyayım, gene çöktü. Oyun gene çöktü. Yarım saat içinde iki kere çöktü. Fuck you Last of Us. Fuck you. Ayrıca yayın yaptığımdan olsa gerek oyunda sürekli F P S düşüşleri ve droplar yaşıyordum. O yüzden böyle olmaz deyip yayını kapattım. Neyse hacı ya, ben kapatıyorum. Last of Us biri. Yayında oynamak kötü. Oyunu sürekli F P S düşüyor. Ve tekrardan The Last of Us'ın başına geçtim. Ama yayın maceramız burada bitmedi. İlerleyen zamanda The Walking Dead'i yayında oynayıp bitirmeyi planlıyorum. Tabii ki en kötü seçimleriyle. Ve eğer daha fazla video ve yayın için beni motive etmek istersen tek yapman gereken like atıp abone olmak. Bunları yaptıysan dostum sen bir tanesin. Ha bu arada buradan bu oyunun P C portunu yapanlara sesleniyorum. Sizin ben ananızı avradınızı. Tamam tamam, böyle olacak gibi değil. En iyisi yeniden oyuna başlayayım. Hay a.
A few moments later.
Ha, sonunda gölgelendiriciler oluşturuldu. <laughs> Ama bu sefer de Left Behind'inki oluşturuluyor. <laughs> Amına koyayım oyun gibi.
Two thousand years later.
Sonunda, sonunda. A- aynen öyle.
Tom ekipman. Bir nanti köpek oyunu. Dostlar bu oyun, bu oyun duygusal bir oyun olabilir. Ama biz burada saf eğlence vaat ediyoruz. O yüzden bu kızın ölmesi bizim için hiçbir şey ifade etmeyecek.
Tommy, listen to me. He is the contract.
Fun day at work, huh? You kept complaining about your broken watch.
I think it's stuck. It's not.
What? No, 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 no.
Neden bozuk gibi biliyor musun?
Oh, ha ha.
Çünkü ölüm saatini gösteriyor.
Çok mu komik?
Joel birader az hızlı olur musun? Buraları çabuk geçmem gerekiyor. Zaten oynadım buraları.
Not baby girl.
Ağzı açık koyuyor. Sinek girecek birazdan. Onun yerine mermi girince gelen pişmanlık hissi. Lan amfi var burada. Çal.
Dad?
Dead yok, dead yok. Babam marketten süt almaya geri gelmiş.
There you are. Kinda sick.
Allah! Çocuklar duymasın, müziği açabiliyor muyuz? Adam spear yedi az önce. Ya amına koyayım, ne yapıyorsun?
Ya ananın amına koyayım.
Allah ne verdiyse koş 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 koş. Birader o öldü öldü, bırak tamam. Öldü valla. Ghost Rider, Ghost Rider.
Keep looking at me. We're gonna get out of this. I promise.
Veremeyeceğin sözler tutma. Az önce bir keçi sesi duydum. Allah bana. Bu sahnede ölen tek kişi ben olabilirim. Adam taklaya geldi usta. Lan arka, adam arkada kovalıyor. <laughs> Kaç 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 kaç. Oğlum ben elimde çocukla bundan nasıl hızlı koşabiliyorum?
Listen to me. I know this hurts you. You're gonna be okay, baby. Stay with me. I'm gonna pick you up.
Joel yapma.
No. Please. Please. Please don't. Please.
Bu kızın ölmesi bizim için hiçbir şey ifade etmeyecek.
Tommy, listen to me. He is the contract.
Yaz dostum.
So I'll take one guess. The uh, whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right?
Deal went off without a hitch. I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? Is that Robert fucking sent them.
Our Robert.
He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first.
Son of a bitch, he's smart.
Old warehouse in Area five.
Well, I'm ready now.
Selected for...
İşte ne yapıyorsunuz lan? Bu arada oyunu Türkçe dublaj oynamayacağım. Çünkü bence orijinal daha iyi. Ama isterseniz neden olmasın yani. Yorumda belirtebilirsiniz. Bak bak bak. Lavuğa bak. Poker oynuyor. Kumar oynuyor. Dünyanın sonu gelmiş oynadığın şeylere bak. Uy. Benim tabancanın şekli nasıl ama? Dostum adam sanırım oyuna para yatırmış. Uh uh mis mis. Hadi lan. Peki akıllardaki asıl soru. Sınırsız cephaneyi açalım mı? Oyunun atmosferinin içine sıçan özellikler bunlar. Yani bunları tabii ki açmamız gerekiyor yani. Yenile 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 yenile. Piu, piu. Tamam, atış talimimize yaptığımıza göre.
Hold up. Spores.
Spor mu? Morulan motivasyon. Yapma olan ajitasyon. Tabii. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Vur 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 vur. Piu.
Dayı bu ne ya böyle? Bu ne oğlum?
Damn it. Plank fell down.
Ben atlarım hacı. Buraları kırabiliyor mu lan? Aa, harbi kırabiliyorum. O zaman hepsini kıralım. Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
No soldiers, none of Robert's men, yeah?
Tipler ne lan böyle?
Tess, it's been a while. You don't visit us anymore.
Amına koyduklarım tek dişi varlık Tess olduğu için hepiniz onu sarkıyorsunuz ya.
Where do you think you're going?
Sit back down.
Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead.
Amına korunmak. Bir de öyle şekil şükür yaparsan. Merhaba beyler, savaş mı var burada? Sanırım ilk savaşımızı burada vereceğiz.
Let us through.
You guys need to turn around and head back if you know what's good for you.
Our beef isn't with you. We just want Robert.
Bitch, I will bash your skull unless you...
Ne diyorsun lan?
Fuck this.
Oğlum uzun patlatmak çok eğlenceli. Üret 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 üret. Sende var mı lan bunda? E, sende var mı? Şşt, ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ne, ne bakıyorsun lan öyle? Bu. Bu. Oğlum öl lan. Kaç tane daha var? Oha, kaç tane daha var sıkacağım? Öl. Ha. O anahtar buldum. Ne anahtar lan bu? Şşt, söyle lan. Dur dur dur. Sen, sen bunları göreceksin şimdi. Dostum kontrolle nişan almak zor. Şimdi şu iki adamı görüyor musunuz? Nerede lan benim molotofum? Dur lan ben şey kullansam. Reis şüphelendi. Lan oğlum niye ses çıkarıyorsun? Öldün değil mi lan? Şöyle götüne vurayım bir tane. Heh. Oh. Vallahi canımız da bir yenilensin ya. Sopam nerede? Sopamı verin lan. Aç kapıyı. Amına.
We just want to talk, Robert.
We got fucking nothing to talk about.
Put your gun down.
Go fuck yourself.
He's running.
Adam bumerang gibi fırlattı silah.
Robert!
Robert Downey Junior sen niye Doktor Doom oynuyorsun lan Iron Man'ken? Lan dur, burası değil. Oo, o boru. O boru çok şey anlatıyor.
Whatever it is you heard, it ain't true, okay? I, I just want to say...
The guns. You want to tell us where the guns are?
Look, all right, just hear me out on this. I got... I sold them.
Excuse me.
I didn't have much of a choice. I owed someone.
You owed us. I'd say you bet on the wrong horse.
Uh, give me a week. Come on, it won't
Who has our guns?
Ben öldüreyim hadi, ben öldüreyim.
I can't. Just give me a couple of... Ah, ah, fuck!
Who has our guns?
It's the Fireflies. I owed the Fireflies.
Benim silahlarımda sıkıntı yok ya. Bu malın silahları kaybolmuş.
Come on. Yeah, fuck those Fireflies.
That is a stupid idea.
Sen nereden çıktın lan?
Why are you here?
Business.
Business.
You want them back? You're gonna have to earn them.
How many cards are we talking about?
I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back. And then some.
I gotta move. What's it gonna be?
Şimdi orada geliyor ya.
I want to see those guns.
Follow me.
Ben hallederim oğlum, ben tek başıma bir orduyum zaten.
We gotta get out of here. Now.
O ben Spider-Man'de şuraya uçmuştum bak, hatırlıyorum. Yeah. And
Hold up. Soldiers. That's the way out. The door under the bridge. We can sneak by them, even though I know that's not your style.
Aynen hiç tarzım değil.
We'll see how it goes.
Koş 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 koş. Bunu A F S zorluğunda yapmamam gerekiyor büyük ihtimalle ama benim sınırsız mermim var lan. Bu bir. Bu iki. Allah. Allah. Öldüm. Koş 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 koş. Aa dur lan, direkt buradan adam vurabilirim ben. Ben boşuna mı aldım oğlum bu silahları? Bu. Amına. Oha ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Fazla vuruyor bunlar. Yol hızlı çıkar pompalıyı. Yoksa bize pompalayacaklar birazdan. En iyisi pompalı oğlum ya. Baksana tek atıyor neredeyse. Bunlar kim lan böyle? Oğlum buna ne sıkamıyorum ben? Adamlar ölmüşler zaten. Ölmüşe bile ya sıkamıyorum ya. Nereye gidiyoruz beyler? Hadi lan.
Joel, get me out of this.
Tövbe tövbe.
Whoa, come on now. Get on up.
The fuck away from her!
Hey! Let her go.
Ne yapıyorsun lan? Küçük velet. Eli tişörtünde neden God of War Ragnarok simgesi var?
Oh, shit. What happened?
Don't worry, this is fixable.
Eli çantam mükemmelmiş.
But I can't, we won't get another shot at this.
We're smuggling her?
There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building.
That's not exactly close.
You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me.
Speaking of which, where are they? We're not smuggling shit until I see them.
You'll follow me. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her.
Whoa, whoa, I don't think that's the best idea.
Bullshit, I'm not going with him.
Ellie!
Eli sizin evrende de Kratos var mı?
I was close with his brother Tommy.
Kratos'u çağır lan o zaman.
Said if they left you.
Zeus'u çağırma da.
Look, just take her to the north tunnel and wait for me there.
Jesus Christ.
Just cargo, Joel.
Don't take long. And you, stay close.
Ya tamam susar mısın birader ya? Ben, ben buradan gidiyorum, sen hala anons manons. Oo.
You're friends with the leader of the Fireflies. What are you, like, twelve?
She knew my mom. And she's been looking after me.
on iki yaşında mı?
And I'm fourteen. Not that that has anything to do with anything.
Bayağı fark varmış.
So where are your parents?
Ev o kadar büyük ki kaplamalar sonradan yükleniyor.
What are you doing?
Killing time.
Well, what am I supposed to do?
I am sure you will figure that out.
God of War Ragnarok oyna.
Sorry it took so long. Soldiers fucking everywhere.
How's Marlene?
She'll make it.
Girl must be important. What is the deal with you? You some bigwig's daughter or something?
Something like that.
Ellie bize bağışıklığın olduğunu ne zaman söyleyeceksin pardon da.
All right. We're good. Come on up.
Allah böyle ödüm patladı, ne yapıyorsun?
Scoop, turn around. On your knees.
Ne ya, direkt arkadan saldırıyorlar. Kardeşim bir ve bir gelsenize ya, niye arkadan saldırıyorsunuz?
What's the E T A?
Couple minutes.
Hadi lan hadi te test bir şey yap. Hah.
Oh, fuck. I thought we were just gonna hold him up or something.
Holy shit. Look.
Hastalıklı ama bağışıklı olan.
Marlene set us up? Why the hell are we smuggling an infected girl?
I'm not infected.
No? Just lying.
I can explain.
You better explain fast.
Look at this.
What the fuck?
I don't care how you got infected.
Lan oğlum kolu gözükmüyor.
No, everyone turns within two days. So
Kıyafet yüzünden kolu gözükmüyor.
It's three weeks.
<laughs>
Why would she set you up?
I ain't buying it.
Tüh. Aa, lavuklar geliyor. Kaç.
Run! Go! Go! Move!
Tamamdır. Joel niye eğilirken koşamıyorsun? Koş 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 koş. Lan velet çekil önümden.
Stay down, don't let him see you.
Come on, kid. Follow Joel.
Benim okum var, merak etme. Senden aldım oku.
Go, go!
Allah belanı.
So far, so good.
Oh son anda, son anda. Doğru yere mi gidiyoruz biz? Umarım yani. Oo, onlar ne öyle? Nasıl yapabiliriz şimdi? Ben bunu arkadan alırım hacı. Gel buraya amına. Şimdi bu okla minimum bir iki kişi almam gerekiyor. Allah belanı. Hadi lan diğer lavuk. Gel gel. Olmadı. Ya oğlum. Easy. Çerez. Allah dur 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 dur. Ne alaka lan sen?
What is he doing?
He's beginning to believe.
Amına! Mükemmel aim'di yalnız. Koş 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 koş. Soluklanmak yok. Bas. Koş. Joel koşsana lan.
Look. What was the plan? Let's say that we deliver you to the Fireflies. What then?
Marlene, she said that they have their own little quarantine zone with doctors there still trying to find a cure.
Yeah, we've heard that before, huh, Tess?
Whatever happened to me is the key to finding a vaccine.
Oh, Jesus.
It's what she said.
Oh, I'm sure she did.
Hey, fuck you, man. I didn't ask for this.
Me neither. Tess, what the hell are we doing here?
Uh, what the hell was that?
Tess, you hear that?
Yeah.
Are we safe?
Güvendeyiz güvendeyiz, rahat ol ya.
Come on.
Oyun oynamak istiyorlar sadece. Denenir mi? Yok, denenmiyor. Uuu, uuu, bur bur burada kesin yaratık var bak. Tekrar diyenler var. Tek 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 tek. Çiğ köfteye fazla kaçırmış. Kardeşim çok az bir çekil, çekil be. Çok az, çok az. Ha, aynen. Ulan deprem oluyor. Allah belanı. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Oğlum tüm yaratıklar da bizim üzerimize atlıyor.
Shit. Oh, that was intense.
Ee, beni çeker misin?
All right, kid, you're up.
Gel lan gel. Hepinizin tek pompalılık canı var. Ki bende tek bir tane de yok. Sınırsız tane pompalı mermisi var. Ne millete teşekkür şükür yapıyorsun lan? Ha? Joel platformu çekerteceğim birader. Az yavaş atlar mısın? Aşağı bak, aşağı bak, aşağı bak. Düşsek bence hiçbir şey olmaz, söyleyeyim mi? Ho! Allah belanı. Allah belanı. Koş. Gel gel. Sana gel. Bu. Bak bak adam zorlanıyor. Bak bak yüz ifadesine bak. Çek Joel çek. Hadi lan. Hadi aman ne koyayım.
All right, hold on.
Hadi geç. Kaslarım kaslarım.
Here, this'll work.
Bu kaslar sigortalı bak, zombi falan öldürüyor. Çok harcamamak lazım.
See? Doing all right?
Sınırsız mermi olunca tabii.
No, I was thinking after we get back, we can take it easy for a little while.
Benim zaten silahım var ya.
You won't take it.
Senin silahın yok. Siktir git kendine al silahını. Ben niye gidiyorum seninle? Şimdi nasıl bir taktiksel strateji izlememiz gerekiyor burada? Oo, dur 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 dur. Oğlum dur dur. Aa, gel lan. İyi gel. Başka var mı iste? Eli şekil lan. Oo. Ölmemiştir kesin. Daha var mı? Ya, var herhalde, bir şeyler demediler çünkü. Fark eder mi peki? Fark eder mi? Ee, sen altta kal. İlk ben çıkacağım. Gelme lan. Sil.
You guys are pretty good at this stuff.
Tabii la. Gelmek için on saniyeniz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam test sen olacaksın artık, yapacak bir şey yok.
What? I don't hear anything.
Okay, double time.
They're coming.
I know.
Okay, that's good, that's good, go.
Ama gelen kadar ben kalacağım. Ne son ben tek başıma bir oradayım. Rahat olun. Allah. Tüm geliştirmeler yapıldı değil mi lan?
Well, that's what she believes.
Değilmiş. Niye? İki taraf da açılıyor. Nereden gideceğim şimdi? Sağ mı sol mu? Ben buraya bir deneyeyim. Oğlum iki taraf da aynı yere açılıyormuş. Vay abi. Paltoyu giyebiliyor muyuz? Tam giyemiyoruz bunu. İyi okey. O zaman ben kendi paltomu giyerim. Oğlum şu kılıcı alabiliyor muyuz? Lütfen ya. Ya lütfen alalım şu kılıcı ya. Ya ben istiyorum şu kılıcı. Samuray Jack oluruz. Katlederiz herkesi bununla. Aa, Karayip Korsanları gemisi. Ay amına koyayım, gene biz kaldık ya.
I'll make my way around.
Look, they're here!
Tess?
Run!
Ne enayiler orada orada kaldı, ben buradayım. Aa. Bence duymamıştır. Bence duymamıştır. Allah! Oğlum arkadakini öldürmüşüm ben öndekini öldürmüş sandım. O kadar yaklaşmazsanız sevinirim.
Ee, birisine götten giriyorlar herhalde. Oğlum adam haneye tecavüz ediyor.
Guys, get in here!
The girl!
Ver çocuğa bulaşma ibne. Yanlışlıkla Tess'e mi vurdum? Neyse bir şey olmaz. Bunları çalıp satsak bence zengin oluruz. Bizimkiler enayi. Uuu manzaraya bak.
Now watch your step as you're going up, because it's gonna be a little...
Bak bak bize atar gider yapıyor.
But man, can't deny that view.
Look, we're almost done. Stay focused.
Yes, ma'am.
Allah Allah, burada bir tane konteyner varmış. Tam da şuradan geçeceğimiz zaman. Lan oğlum atlayamadım ya. Last of Us diyorum sana ya.
Um, just so it's out there, I can't swim.
E, bebe seni bana laf atmayı biliyorsun ama.
I know.
Yalnız kombinimle mükemmel değil miyim ben ya? Kombinimle school'a gidiyorum.
No, no, no.
What happens now?
What are you doing, Tess?
Oh, God. Maybe they, uh, maybe they had a map or uh, something to tell us where they were going.
How far are we gonna take this?
As far as it needs to go. Where is this lab of theirs?
Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west.
What are we doing here? This is not us.
What do you know about us? About me?
I know that you are smarter than this.
Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time.
No, we are survivors.
This is our chance.
It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home.
I'm not, I'm not going anywhere.
Ama o kadar ilerledik bari geri dönmek ya.
This is my last stop. Our luck had to run out sooner or later.
You going on and...
No, don't!
Holy shit. She's infected.
Joel,
Tam boynunda gözüküyor bak.
Let me see.
Hafif gözüküyor.
I didn't mean for
Show it to me.
Evet.
Oh, Christ. <laughs>
this. Oops, right? Give me your arm. This was three weeks.
Ee, bir şey gözükmüyor da.
I was bitten an hour ago and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go.
No, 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 no. That was your crusade. I am not doing that.
Oğlum adamlar cidden tişörtü modellememişler.
Yes, you are. Look. Listen, I some sort.
Sadece üzerine oturtmuşlar tişörtü.
They're here.
Damn it.
I can buy you some time, but you have to run.
You want us to just leave you here?
Yes.
There is no way that...
I will not turn into one of those things.
Tam bu konuşma yapacağını biliyorum zaten. Yani seni bırakacağım yani. Umurumda değilsin hadi test siktir git.
Make this easy for me. Let's fucking go.
Oğlum bari bir saklan plan falan yap. Niye direkt bunların üzerine ateş açmaya çalışıyorsun?
Fuck! I can't believe we did that.
Stop.
<sighs> We just left her to die.
Siktir git savaştan o zaman. Bakayım Tess öldü mü ya? Ona bir bakmam lazım. Harbi ölmüş ya.
Tüh. O kırdılar lan kapıyı.
We should move.
Sanki terörist birader, bize yapılan muameleye bak ya. Al al lan amına koyayım, al molotof kafana. He amına koydum malları. Ya çok sallanıyor silah ya. Heh. Oğlum biraz da ben savaş olur bir şey olur dedim. Baksana hepsi kömüre döndü bunların. Enayi test. Bizimle birlikte kaçsana, şu anda hepsini almıştık. Tamam. Biraz da molotof aferin. Amına. Oo ne oluyor? Dur dur dur. El, el sandım onu. Oğlum eliye vurmayın lan. Ha. Mükemmelim ya. Hızlıca bir araştırma timi. Tamam. Gidebiliriz.